Muhtarım aslında çok güzel söyledi. Bu parkları yapmak mesele değil, bu parkları koruyabilmek mesele. Bu yapılan hizmetler, bu yapılan işler benim cebimden çıkmıyor. Milletin cebinden çıkıyor. Milletin parasıyla yapıyoruz. Kendi cebimizde mi yapıyoruz? Haşa. Ben bu millete hizmet etmeye geldim. Bu millete de hizmetkar olmaya geldim. Ben kimisi bana diyor reisim, kimisi bilmem ne. Yok kardeşim, ben ne vezir olmak istiyorum, ne rezil olmak istiyorum. Ben milletin gönlünde taht kurmak istiyorum. Taht kurmak. Ben bu memlekette yeni değil. bin dokuz yüz yirmi dörtte gelmişiz bu memlekete. iki bin yirmi beş yılına gelmişiz. Hala bu memleketteyim. Bu memlekette doğdum. Bu memlekette doydum. Allah nasip ederse bu memlekette de gömüleceğim. Yani bu kadar da açık net memleketini seven de bir adamım. Bugün de Aznakay Parkı'nın açılışını yapacağız. Bu parkımız daha çok gençlerimize ve emekli yurttaşlarımıza, emekli vatandaşlarımıza hizmet eden bir parkımız. Emekli evimizin de yanında güzel de bir park alanı var. Birazdan hep birlikte gezeriz, sizlerle de gezeriz. Bu parkların daha iyilerini, daha güzellerini inşallah herkese yapmayı nasip etsin ama şunu unutmayın. Şunu bir kere hafızaya nakşedelim. Bu parklar sizin çocukların, sizin gençlerin, yaş almışlarımızın, emeklilerimizin anasının ak sütü gibi helaldir. Helali hoş olsun. Adam akıllı, güzel güzel kullanalım. Uzun ömürlü olsun. Park Bahçe Müdürümüz burada. Ona da bir teşekkür edelim. O da emek harcadı bu işe. Ondan sorumlu olan başkan yardımcımız burada. Ona da bir teşekkür edelim. Ona da bir alkış çalalım. Onun da emeği. Ama en büyük alkışı kime yapalım biliyor musunuz? Bu emekçi kardeşlerime yapalım. Bu emekçi kardeşlerime. Bu parkı bize kazandıran bu emekçi kardeşlerime en güçlü bir alkışı yapalım. Geldiğimiz gün Tarsus Belediyesi'nin bütçesi, daha doğrusu kasası iki bin beş yüz T L'ydi. Yanlış anlamayın ha, iki buçuk milyon demiyorum. iki bin beş yüz T L. Bugün itibariyle banka hesabında hatırı sayılır bir parası olan belediye haline getirdik.
Çalıştınız, çabaladınız, emek ettiniz, verginizi verdiniz. Ben de sizin paranızı, Allah var ya, bütün muslukları tıkadım, sizin paranıza sahip çıktım. İşte para öyle birikti.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Hadi bakalım, ben ne renk yapacağım? Söyle. Sarı mı yapacağım? Ne renk? Şu ayaklarını sarı mı yapacağım?